Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hadi bugün sizlerle arabaları test sürüşüne sokalım. 10 üzerinden puanlayalım. Hadi gidelim. Hoppa. Önce şuradan bir geçsek mi acaba? Bakalım arabamız burayı güzel bir şekilde geçebilecek mi? Evet, burayı dönebilecek mi acaba? Hop. Oo, bence başarılı bir dönüştü. Takılmasaydık oraya çok çok iyiydi bence. Şurada nereye var? Ne var bir bakalım. Nereye gidelim? Bir yerin altından geçiyoruz. Bence şu anda tepeli yolları çok güzel aştı. Bence gayet başarılı bir şekilde gidiyor. Evet, şuradan yukarı çıkmamızı istiyorlar. Sanırım buradan çıkmamız gerekecek. Bu dağı tırmanmamız gerekecek. Güzel bir şekilde devam edelim. Çok güzel gidiyoruz bence şu anda. Evet. Oo, düşme sakın. Buradan aşağıya düşmek istemiyorum. Hadi. Biraz zorlanıyor arabamız. Evet, biraz zorlanıyor arabamız. Hadi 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 hadi. Evet. Şimdi şuradan bir gidelim bakalım. Kaygan zeminler var. Buzda arabamız çok fena kayıyor sevgili dostlar. Ama bence burayı da başarılı bir şekilde gidiyor. Yani yönlendirmeleri çok güzel bence. Evet, mavi arabamızla gidiyoruz. Bir de şuradan geçelim bakalım. Hoppa.
Vay anam babam be. Burası resmen bir harika.
Hop. Oo, çok fena. Ne oluyor ya? Arabamıza bir şeyler oldu birden, gördünüz mü ya? Ay, inanmıyorum. Evet, şuradaki alanlara gidelim bence. Şuradan bir zıplayalım bakalım. Şu rampayı aşıp. Oley! Yes. Evet sevgili dostlar, şuradaki döngülerden geçelim. Bakalım bu döngüyü de aşabilecek mi? Oo, of be, çok güzel gitti. Çok güzel gitti. Bir de şurada mega rampa var. Mega rampayı acaba sizce tırmanabilecek mi? Bir bakalım. Ay pardon, tırtıklı alandan geçelim. Bence tırtıklı alanı gayet güzel. Başarıyla geçtik. Evet. Çok güzel gidiyoruz ya. Bence çok güzel. Evet, eğer mega rampayı da aşarsa helal olsun sana be. Helal olsun sana mega rampayı açarsa. Oo. Allah. Evet sevgili dostlar, tekerimiz kırıldı. Tekerimiz yerinden çıktı. Gördüğünüz üzere düzelmiyor da. Tekerimizin teki olmadığı için maalesef bu arabayla daha fazla devam edemeyeceğiz. İkinci arabamıza geçelim.
Evet sevgili dostlar, ikinci arabamıza geçmiş bulunmaktayız. Yeşil bir arabamız var. Eski model bir arabamız. Bakalım bizi memnun edecek mi? Bakalım 10 üzerinden kaç puan alacak? Evet, merdivenlerden iniyoruz. Merdiven parkurundayız. Tangır tungur gidiyor şu anda. Tangır tungur gidiyor. Tangır tungur. Evet. Bence başarılı bir şekilde indi aşağıya ya. Bakalım rampaları düzgün aşabilecek mi? Hop. Of. Çok iyi ya. Ay çok güzel. Ya inanamıyorum. Çok güçlü bir araba bu. Motoru çok güçlü sevgili dostlar. Yani şu alanları çok güzel geçiyor. Burada kalmayız inşallah. Of. Bence hızlı, çok hızlı geldiğimiz için orada kalmadı ama bence tırtıklı alanları çok güzel geçtiğini düşünüyorum. Hiç takılmadı. Bakalım şu döngüyü geçebilecek mi? Bir de döngüyü deneyelim. Arabamızla yeşil eski model bir araba. Uhu, yaşasın. Eğer tekeri falan kırılmazsa çok iyi. Evet, o çok güzel, çok güzel. Bu araba birçok badireyi atlatabilir diye düşünüyorum şu anda. Evet, şu bir de tünele girelim bakalım. Tüplere girelim. Bakalım tüplerde döne döne ilerleyebilecek miyiz bu arabayla? Hop. Uf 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 uf. Ah, ters dönmeseydik iyiydi. Evet, bence bu araba çok güçlü sevgili dostlar. Siz bu arabaya kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen. Yani çok merak ediyorum sizin yorumlarınızı. Çok güzel. Bu araba bence çok iyi. Güçlü bir motoru var. Bana öyle geliyor. Evet, çok harika ya. Ben bu arabayı çok sevdim sevgili dostlar. Siz de sevdiniz mi? 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Biz arabaları sizler puanlayacaksınız, tamam mı? Birinci arabamızı gördünüz. İkinci arabamız bu. Hadi bakalım. Yes. Bu arabaya hiçbir şey olmuyor sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, şimdiye kadar iki tane arabayı test sürüşüne soktuk. Sizler bunları aşağıda puanlayın lütfen. Benimle paylaşın yorumlarda. Bu arada kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı da unutmayınız lütfen. Evet sevgili dostlar, şimdi bir Monster Truck'ımız var elimizde. Monster Truck'la beraber binemiyoruz. Nasıl bineceğiz biz buna şimdi? Allah! Neden binilmiyor? Evet, şu anda biniliyor galiba. Evet, bindik. Monster Truck'ımıza bindik. Şimdi Monster Truck'la güzel bir serbest düşüş yapacağız. Gidiyoruz. Aa, inşallah bir şey olmaz. Tekeri kırılmadığı sürece bence sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, çok güzel taklalar attı ama yenilmedi. Kendini biraz sanki çabuk toparlayamadı gibi geldi bana. Bence kendini çok çabuk toparlayamadı. Şuradan bir zıplayalım bakalım. Bunun aksanında bir problem olabilir şu anda. Kendini kaybediyor. Sağa sola çok fazla savruluyor bu araba. Evet sevgili dostlar, görüyorsunuz. Yani hiçbir şey yapmaya fırsat vermiyor. Şuradan atlayabilir mi acaba?
Bir şans daha vereceğim. Bir şans daha vereceğim sevgili dostlar bu araba için. Hop. Arkadaşlar normal yani dönüşlerde bile kendi kendini devirebilen bir araba yani bu. Evet, bakalım bunun içinden geçebilecek mi? Ateş çemberinin içinden. Sağa sola çok fazla savruldu. Evet, bu arabayla bu iş olmayacak gibi. Evet sevgili dostlar, bu bizim üçüncü arabamızdı. Lütfen üçüncü arabamızı da güzel bir şekilde yorumlarsanız, yani puanlarsanız sevinirim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmuyorsunuz değil mi? Aa, sevgili dostlar gördünüz mü, muz arabamız var. Hadi muz arabayı test edelim şimdi. Bakalım muz bizi yanıltacak mı? Oy pardon muzcuk.
Açılın, drift atacağım. Bir taraflarınızı sürtmeyin, kıvılcım çıkmasın.
Emrin olur muzcuk. Büyük bir şerefle. Bence alevli rampayı deneyelim önce. Dur dur, çok kayıyor araba. Arabanın tekerleri çok kuvvetli sevgili dostlar. Çok acayip bir şey. Şu anda eğer ateş çemberinden geçebilirsek bu arabaya belki güzel bir arabadır diyebiliriz. Oley be, gökyüzünde karı bile gördük. Düştük. <laughs> Çok iyiydi ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bence bunun da motoru çok büyük. Yani çok kuvvetli bence motoru. Şimdi nereye gidelim? Şöyle bir etrafımıza bakalım. Sürüklenme yarış pisti varmış. Bir bakalım mı nasıl sürükleniyormuşuz? Şu sürüklenme yarış pistine giderken de rampalardan atlatalım bakalım. Oley be! Ama muz araba kendini beter etti. Muz araba kendini beter etti. Ama olsun. Bence çok çabuk toparlanıyor. Neredeydi orası? Sürüklenme yarış pisti işte burada herhalde. Dur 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 dur.
Bizde fren yok. Virajda denk gelirsin aslanım.
Sürükleniyoruz ya. Yani gerçekten çok zor. Yer zemin kayıyor resmen. Zeminin kaydığını düşünüyorum şu anda. Evet. Sağdan gidip soldan gelelim. Gidemiyoruz. Geri gel. Oraya girdik. Giremedik. Evet sevgili arkadaşlar, görüyorsunuz ki arabamız şurada takıldı. Bence bu arabadan bize fayda yok gibi görünüyor. Yani arabanın burada böyle bu şekilde takılması da bizi hiç memnun etmedi açıkçası. Muz arabayı puanlamayı sakın unutmuyorsunuz. Hadi bakalım diğer arabalara devam edelim. Sevgili arkadaşlar, diğer arabayla karşınızdayız. Herbie ile beraberiz. Herbie, biliyor musunuz bunun filmi de var. Çok da güzeldi filmi. Ah ah, yine izlemek istiyorum bu filmi. O kadar güzeldi ki 53 numara Herbie yarış arabası çocuklar. Bunun kaplumbağa olduğuna bakmayın, çok güçlü motoru var. Bir de canlı gibi, yani çok güzel. Anlatabiliyor muyum? Çok güzel. Evet, şimdi Herbie ile beraber gideceğiz. Şu anda buradan aşağıya ineceğiz. Hadi bakalım.
Bakalım sizler Herbie'ye kaç puan vereceksiniz? Of! Sevgili dostlar, burası var ya çok fena bir yer. Geçen bir araba burada beter olmuştu. Allah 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 Allah. İnşallah tekeri çıkmaz. İnşallah tekeri çıkmaz. Lütfen tekerin çıkması Herbie. Evet, Herbie'nin tekeri çıkmadı. Güzel bir kaplumbağa arabası sevgili dostlar. 53 numara. Tabii ki. Çok güzel. Çok güzel. Evet, şuradaki rampadan atlamak istiyorum. Ve evet bak buraları çok güzel açtı, gördünüz mü? Lütfen suya düşme. Suya düştüğümüz zaman çıkamıyoruz çünkü sevgili dostlar oradan. Allah! İnanmıyorum. İnanmıyorum. Nasıl olabilir bu? Herbie 100. Herbie. Herbie 100 lütfen. Lütfen.